Tevalli'nin katkılarıyla hazırlanan Ayhan Türk ile Karadeniz Harmanı başlıyor.
Evet sevgili dostlarımız, Trabzon Akçaabat Ortaalan Köyü Muhtarı Hüseyin Okumuş. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Sefa geldin.
Hoş bulduk. Sağ ol. Zaman zaman düğünler biliyorsun köylerde oluyor. Otantik bir düğündeyiz şu anda. Türk ve Yılmaz ailelerin köyün muhtarı olarak senin de duygularını, düşüncelerini alabilir miyim?
Öncelikle düğün sahibini tebrik ediyorum. Önce de burada düğünü yaptığı için teşekkür ediyorum ona. Buranın daha iyi olması için girişimlerimiz var. Alanı biraz genişleteceğiz. Kapalı alan yapma çalışmalarımız var. İnşallah yakın zamanda onları da başarırız. Düğün sahibine önce hayırlı uğurlu olsun. Damada da tebrik ediyorum hanımıyla beraber. Emir boyu mutluluklar. Eşi de hoş geldi diyorum eşine. Memleketimize geldi. Bizim misafirimiz oldu.
Eyvallah.
Akşam da annesine söyledim. Daha ona bakmayın, bizim kızımız oldu dedim ona.
Daha düşünmeyin onu.
Düşünmeyin dedim, evet.
Evet, şimdi muhtarım ekran başında bu köyün halkı seni izleyecek. Özellikle gurbet elde olan dostlar var gelemeyenler. Şu anda yaz mevsimi, bir kısmı geldi, bir kısmı gelemedi. Almanya'da var, Belçika'da var, Fransa'da var, Hollanda'da var, Samsun'da, İstanbul'da, Trabzon'da.
Evet. Çoğundan Çalışıyorum.
Bu köyde Çıkıp gidenlere neler söylemek istersin?
Bak onlara ben teşekkür ediyorum.
Mesajın ne olur?
Ara sıra beni arıyorlar. Bazı istekleri oluyor. Memnun oluyorum isteklerinden dolayı. Ama istediği anda da olmuyor ama programlarımızın içinde var onlar. Onlarla diyaloğa giriyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Yardımcı olmaya çalışsınlar.
İnşallah.
İnşallah. Ha.
Onlara ne diyoruz lan? Orta Alan Köy konağının önünden herkese
O köy ona böyle bir manzarada onlara selamlar olsun.
selam. Bay bay yapalım onlara. Görüşmek dileğiyle.
Evet, evet. Herkese selamlar.
Eyvallah.
Ali birden ora kız gidelim peşine. Ali birden ora kız gidelim peşine. Canlarım basın kurbana canlarının içine. Canlarının içine. Olsun canlarım kurbana canlarının içine. Canlarının içine. Armut dalı budarım dalı yerden toplarım. Sevdiğim senin için davulları yırtarım. Armut dalı budarım dalı yerden toplarım. Sevdiğim senin için avulları yırtar. Sevdiğim senin için de avulları yırtarım, avulları yırtarım.
Hadi var gidişine, düşme artık peşime. Buradan da sağa dosa yaramazsın işime. Hadi var gidişine, düşme artık peşime. Buradan da sağa dosa yaramazsın işim. Nasıl gönül vermişim de senin gibi birine. Nasıl gönül vermişim? Yok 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 yok. Bırakmadın gönlümdeki sevgi merhametini. Bilmedim bilemedim de bir söyle kıymetini. Bilmedim bilemedim de bir söyle kıymetini. Hadi var gidişine, düşme artık peşime. Buradan da sağa dosa yaramazsın işime. Hadi var gidişine, düşme artık peşime. Buradan da sağa dosa yaramazsın işim. Nasıl gönül vermişim de senin gibi birin. Nasıl gönül vermişim de senin gibi birine.
Evet sevgili dostlarımız, düğünden yayınımız devam ediyor. Almanya'dan çok değerli Turan Türk. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sağ olasın.
Nasılsın?
Çok sağ ol, teşekkür ederim. İyiyim.
Evet, yeğeninin bu mutlu gününde abinin oğlu Burak Türk'ün düğünündesin. Duygularını, düşüncelerini alabilir miyiz?
Abi böyle güzel bir günde, yani düğünümüzde burada olmaktan çok mutluyum ben de. O yüzden yani duygularım çok güzel şu an. İfade edemiyorum yani.
Almanya'ya geldik, görüşemedik ama nasip buraymış, doğduğumuz yerler.
Buraymış abi, zaten biz seninle uzun zamandır bir buluşma şeyimiz vardı. Buraya nasip oldu. Böyle güzel bir güne nasip oldu.
Evet, şimdi ekrana bakarak, şöyle kameraya bakarak bu gençlere nasihatın ne olur?
Vallahi kültürümüzü unutmasınlar, değerlerimizi unutmasınlar. Biz elimizden geldiği kadar büyüklerimizin izinde gitmeye çalışıyoruz. Onlar da devam ettirmeye çalışsınlar. Söyleyeceklerim bu kadar yani.
Peki ekran başında izleyecek arkadaşlarım var. Bu köyde çocukluğun geçti. Avrupa'da var, Türkiye'de var. Onlara son sözün ne olur?
Şimdi onlara da buradan hepsine selamlar gönderiyorum. Göremediklerim var. Yani ayrıldık, buluşamadıklarımız var. Onlara buradan çok çok selamlar gönderiyorum. Bir gün buluşmak dileğiyle diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlar, Türk TV ekranlarından yayınımız devam ediyor. Murat Türk, hoş geldin.
Eyvallah abi. Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen de hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hem dayın oğlunun oğlu, hem kaynının oğlu, değil mi? Doğru mu diyorum?
Hem halamın oğlunun oğlu hem de kaynımın oğlu.
Evet. Doğru söyledim değil mi?
Evet.
Peki senin de duygularını, düşüncelerini ekran başındaki sevgili dostlarımızla aktaralım. Buyur.
Ya vallahi mutluyuz. Böyle bir günde burada olmak güzel bir şey. Yeğenimizi evlendirdik. Köy düğünü yaptık. Yani çarşıya göre daha güzel oldu bence.
İnşallah darısı sizin de bizim de başımıza diyelim.
İnşallah çoluk çocuğumuzu biz de evlendireceğiz.
İnşallah hayırlısı olsun.
Evlenecek olanlar var daha. İnşallah yine buralarda oluruz ya.
İnşallah. Peki buradan Ortaalan Köy Konağı'nın önünden sevgili dostlarımıza ne diyoruz? Allah'a ısmarladık. Kaldırın elleri bakalım. Hoşça kalın dostlar.
Selamlar, sevgiler.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi horon harika. Neşelerini bozmayalım. Biz de onların neşelerine neşe katalım. Gençler oynuyor, ne yapalım? Herkesin böyle bir günü var. Az önceki horonda gerçekten çok duygulandım, konuşamadım. Ama hayatta bunlar da var. Hem neşe hem hüzün, bunların ikisi kardeş. Ama işte gençler oynuyor, bunların da neşesini bozmak istemedim. Dilerseniz şöyle güzel mikrofon uzatalım. Bu gençlerin duygularını, düşüncelerini alalım. İlhan kardeşim şöyle beni yaklaşıyorsun bana. Gel şöyle yanıma alıyorsun beni. Efendim merhaba delikanlı.
Merhaba abi.
Tanıyalım seni.
Ben Kerem Altınbaş. İsmail Altınbaş'ın oğluyum.
Nasıl gidiyor oran?
İyi gidiyor, çok güzel.
Arkadaşlarına neler söylemek istersin?
Herkesi orana bekliyorum.
Sizi tanıyalım.
Kevser. Kevser.
Murat'ın kızı mı?
Evet evet. Evet.
Nasıl bir duygu?
Çok iyi.
İyi, iyi eğlenceler. Efendim sizi tanıyalım.
Başındaki şarbanları
İyi.
Nasıl horon?
oldu sevdiğimi, başındaki şarbanı
Selamlar herkese.
Evet kızım, nasıl gidiyor horon?
Güzel güzel gidiyor.
rengi soldu sevdiğimi,
Horon nasıl gidiyor horon?
Çok güzel.
belli oldu geldiğin, kaybana horana belli oldu geldiğin,
Horon nasıl gidiyor cici kız?
Güzel.
bir ufacık karınca çalışır yaz boyunca.
Beni takip et beni. Evet sevgili dostlarımız, Horon Kır gidiyor. Necati merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Neşen bol olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biraz duygulu anlar yaşıyoruz. Aramızdan ayrılanlar var ama hayat devam ediyor.
Evet, haklısın.
Neler söylemek istersin?
Biz de üzülüyoruz onlara. Ama yapacak bir şey yok. Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Eyvallah boş. Evet Orhan'ım, duygular farklı. Arkadaşlarımız ayrıldı, duygulandım. Neler söylemek istersin?
Böyle mutlu günlerde aramızda olmalarını isterdim. Ama maalesef Allah'ın takdiri ilahiyesi böyle. Kendilerine, bütün arkadaşlarımızın hepsine gani gani rahmet diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler. Efendim şöyle ilan dönüyor. Başkanım hoş geldin, sefa geldin.
Sağ olasın.
Biraz duygulandım. Osman Türk geldi aklıma.
Evet.
Senin duygularını alalım.
Osman üzüntü verici.
Düğünle ilgili neler söylemek istersin?
Osman'ın olmayışı ruhu şad olsun, ne diyelim.
İyi eğlenceler diliyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Evet sevgili dostlarımız, Trabzon Akçaabat Ortaalan Köyü'nde Yılmaz ve Türk ailelerinin mutlu gününe biz de iştirak ettik. Çok değerli yeğenim Burak Türk, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Herkesin ayağına sağlık.
Hoş bulduk, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. En mutlu günümüz bugün nasıl olacak?
Evet, en mutlu günü, sorulara geçmiyorum şimdi, tanıtma merasimidir. Kelin Hanım hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nereliyiz?
Mersinliyiz.
Bizi her yer neresi?
Trabzon.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Evet Burak yeğenim.
Buyur abim.
İnsanın belirli bir günler var mutluluk yani ömründe 2 tane veya 3 tane.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de bugün senin evlilik düğünün yani.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Çok şükür bugünleri görebildik abim. Gelen herkesin ayağına sağlık. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bu denli güzel topluluklardır bizi bu kadar birbirine bağlayan.
güzel günler yaşatan gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum, herkesin ayağına sağlık.
Burak, şimdi ekran başında arkadaşların, çocukluk arkadaşların, buralarda oynadığın arkadaşlar var.
Evet.
Bir kısmı burada, bir kısmı Almanya'da, bir kısmı Fransa'da, bir kısmı Hollanda'da, bir kısmı İstanbul'da, müfteli yerlerde.
Evet.
Onlara bu mutlu gününde mesajın ne olur?
Şimdi uzakta olan herkesin gönülleri bizimle bir kere. Bunun farkındayız, bunun bilincindeyiz. Bu günleri görmeyi nasip olmayan dedemiz olsun, babaannemiz olsun, büyüklerimiz olsun, kaybettiğimiz değerlerimiz çok büyük. Öncelikle onlara yani bir yad edelim, onları bir analım. Sonrasında tabii yurt dışında olan, bizle birlikte olan çocukluk arkadaşlarımız, ailemiz, büyüklerimiz, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin hani derler ya gözlerinden öpüyorum.
Sana en zor soruyu soracağım.
Buyur abi.
Şimdi ekran başında çocukların seni izleyecek. Ben belki hayatta olmayacağım.
Allah uzun ömürler versin abi.
Çocuklarına neler söylemek istersin?
Çocuklarıma söylemek istediğim tek şey, özlerini kaybetmesinler, köyün değerini bilsinler, vatanının değerini bilsinler, bizden önce vatana hayırlı evlat olsunlar. Daha ne isteyebilir ki bir insan?
İnşallah diyoruz ve son olarak anne ve baba.
Başlar hepsi. <laughs> Allah başımızdan eksik etmesin.
Eyvallah. Eyvallah.
İkisinin de ellerinden öpüyorum.
Evet, mutluluğunuz daimi olsun. Gelin hanıma bir şey demiyoruz.
Amin abi.
Tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim abi.
Gelin hanım, senin de son mesajını alalım. Ekran başında arkadaşlarına, izleyenlere mesajın ne olur? Kameraya bakarak.
Herkese çok selam söylüyorum. Bu kadar mı?
Bize her yer Trabzon diyor. Görüşmek dileğiyle. Böyle bakayım. Evet sevgili dostlar, Yılmaz ve Türk ailelerinin bu mutlu gününde biz de sizlerle birlikteyiz. Bir başka programda, bir başka etkinlikte görüşmek, kavuşmak dileğiyle. Kamerada çok değerli kardeşim İlhan Özbayrak, program yapımcınız ve sunucunuz ben Deniz Ayhan Türk. Görüşmek ve kavuşmak dileğiyle Trabzon Akçaabat Ortaalan Köyü'nden Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.
Sonra da oldu.
Evet, Türk TV ekranlarından yapmış olduğumuz bir düğün programının daha sonuna geldik. Yılmaz ve Türk ailelerinin bu mutlu gününü en iyi şekilde sizlere yansıtmaya çalıştık. Kamerada İlhan Özbayrak, program yapımcınız ve sunucunuz ben Deniz Ayhan Türk. Bir başka yerde, bir başka programda görüşmek, kavuşmak dileğiyle. Hani en son söz vardır ya, onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine. Allah'a ısmarladık güzel köyüm. Hoşça kalın.
Tevalli'nin katkılarıyla hazırlanan Ayhan Türk ile Karadeniz Harmanı sona erdi.